Peki bu şakşukada neler var? Tabii ki patlıcan var. iki, üç, dört, beş, altı kaç kişilik yapacaksanız malzemelerini istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Charleston biberi kullanıyorum. Arzu edenler yine sivri biber, acı biber ne istiyorsa kullanabilir. Burada küçük bir detay vereceğim. Ben patlıcanlarla biberleri kızartmıyorum. Biberi soğan ve sarımsak, akabinde salça ve domates rendesiyle soteleyip kızarmış patlıcanın üzerine döküyorum. Bizim evde bu senelerdir böyle yapılır. Dediğim gibi Gülşahça bir şakşuka. O zaman çok konuşmadan işe başlayacağım. Önce neyle? Kızartmak için kullanacağım yağın altını açtım. Ocağı böyle yüksek ateşe getirdim. Küçük bir test yapıyorduk tuzla. Bakacağım doğru sıcaklıkta patlıcanları göndereceğim. Ama öncesinde patlıcanları her zaman olduğu gibi limonlu suda acılarını alana kadar bekleteceğim. Biliyorum çok konuştum. Hemen işe koyulmak istiyorum. İşe ilk olarak limonlu suyumla başlamak istiyorum. Çünkü patlıcanları soyup içine atacağım. Yarım limonu karıştırma kabına, kaseye, canınız ne istiyorsa sıkın. Kabuklarıyla içine atın. Suyumu ekliyorum. Ve artık hızlı bir şekilde patlıcanlarımı soyup küp küp doğrayabilirim. üç adet patlıcanı soydum. Sonra ortadan ikiye bölüyorum. Çok büyük değil. Her parçayı üçe böldüm. Bakın şu büyüklükte parçalar halinde yine tabii ki hızlı bir şekilde doğrayarak limonlu suyun içine gönderiyorum. Kalın kısımları da üçe değil şu şekilde dörde bölüyorum. Bu bir meze olacağı için normal ölçüme göre birazcık ufaltıyorum. Tabii ki siz canınız nasıl isterse öyle yapabilirsiniz. üç adet patlıcanı limonlu suya şöyle doğradım. Bir kere karıştırıp bunu hemen arkama alacağım. Sıra geldi o lezzetli sosu hazırlamaya. Ocağımın altını açıyorum. İşe soğanlarla başlayacağım. Bir tane soğanı yemeklik doğruyorum. Çok küçük değil, çok büyük de değil. Zaten pişerken de ufalacaklar. Hemen zeytinyağını tavama göndermem gerekiyor. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar bir meze olacağı için bence biraz yağlı olsun. Soğanları gönderdik.
Üzerlerine birazcık tuz ekliyorum. Ben her programda söylüyorum, biz burada kaya tuzu kullanıyoruz. Hani belki oradan bakıldığında oranı acaba çok mu gibi gelebilir size. Ben lezzetine göre ayarlıyorum. Siz de evinizde hangi tuz çeşidini kullanıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunun içine üç adet sarımsağım var. Bunları nasıl koymak istediğinize siz karar verin. Ben mezelerin içinde şu şekilde doğranmış ince ince seviyorum. Hani bütün halde görünmeleri biraz da görsellik açısından hoşuma gidiyor. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Bu arada şakşuka'da hem et hem balık restoranlarında yine hep söylüyorum yirmi yirmi beş lira arası satılan bir mezedir. Siz o paraya şöyle koca bir küvet yapabilirsiniz. Bu arada küvet restoranlarda meze-, mezelerin hazırlandığı kaplara verilen isimdir. Hani şimdi küvet deyince aa küvet ne alaka diye gelen soruları tabii ki duyuyorum. Ona da bir ufak açıklık getirelim. Yine aynı şekilde Charleston biberlerime bütün çekirdeklerini alıyorum. Tam dört adet var, dördünü de yapacağım. Kesme tahtamı çok idareli kullanıyorum. Bunu hep söylüyorum. Gerçi size de çok teşekkür ederim. Sizler de bana yazıyorsunuz. Çok düzenli çalışıyorsun, çok böyle az ekipman kullanıyorsun, ortalığı çok kirletmiyorsun diye. E bunu sizce niye yapıyorum? Evden gelen bir alışkanlık. Evde bütün bulaşıkları ben yıkıyorum çünkü. İçini temizlediğim biberleri ince ince doğruyorum. Ben böyle seviyorum. Halka halka da doğrayabilirsiniz. Canınız nasıl isterse. Bütün biberleri hazırladım. Şöyle patlıcanlarıma bir bakıyorum. Siz de görebilirsiniz. Bakın hemen beş dakikada çıkan su bu işte. Eğer bu su içinde kalsa yapacağınız mezeniz, yemeğiniz inanın bana koyu renkte ve acımsı tatlı olur. Bunu ben sosyal medyaya da Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'ye de videosunu yükledim. Çünkü şöyle bir soruyu çok aldık. Neden limonlu su, neden tuzlu su diye. İşte onun sebebi tamamıyla bu. Patlıcanın acısından ve kötü renginden kurtulmak. Bütün patlıcanlarımı temiz bir mutfak havlusunun üzerine aldım. Şimdi bunları güzelce fazla suyundan kurtarıyorum. İyice bastırıyorum.
Bakın bütün fazla suyunu aldım. Kağıt havlu da kullananlar olabilir ama ben biraz israf olduğunu düşünüyorum. Geri dönüşüm olsun diye temiz mutfak havlusunu her zaman tercih ediyorum. Şimdi bir tane deneyelim bakalım yağımız ne durumda. Gayet iyi. Yavaş yavaş patlıcanlarımı içine gönderebilirim. Siz de evde kızartma yaparken koyacağınız parçaları içine yavaş yavaş gönderin ve şöyle geriye doğru bırakın. Bakın yağ hızlı bir şekilde kabarıyor çünkü. O yüzden hepsini birden atmayın. Yavaş yavaş aldığı kadar acele etmeyin. Bir yandan da bakalım soğanlar ne durumda. Onlar da olmaya başladı. Hafif birazcık daha kızarsınlar. Ocağımın altını birazcık kıstım. İyice ölmelerini istiyorum. Yeteri kadar kızardıklarını da düşünüyorum. Şimdi içine biberlerim gidiyor. Ben bugün biber salçası kullanacağım ama domates de kullanabilirsiniz. Yemeklerde biber salçası kullanmayı çok seviyorum. Böyle yarım yarım bölebilirsiniz de nasıl istiyorsanız. Bir yandan da patlıcanlarıma bakıyorum. Dediğim gibi parti parti atacağım içine. Buna biraz daha ekleyebilirim. Şöyle ikiye bölelim hatta. Şöyle de karıştıralım. İlk attıklarım üste çıksın. Bunların da bir iki dakika kadar sotelenmesi gerekiyor. Bunu hazırladıktan sonra hemen tantuniye başlayacağım. Çok güzel bir tantuni hazırlayacağım bugün. İnanın deneyenler böyle yediği anda diyecek ki aa aynı dışarıdaki gibi. Yanına böyle o restoranlarda ikram eden mezelerinden de ufak ufak yapacağım. Bu da onlardan bir tanesi. Birçok yer ikram ediyor. Ama etmeyenler için ya da siz evinizde yapacaksanız ben burada yapmayı çok arzu ettim. Birebir böyle annemden kalan güzel bir şakşuka tarifi. Bir iki dakika şunu bekleyeceğiz. Biberlerimi hafif öldürdüm ama çok değil. Sebzelerinizi sos yapıyorsanız bile çok öldürmeyin. Şimdi hemen içine salçamı alıyorum. Kokusu çıkana kadar kavurmanız gerekiyor ki sosunuzda hani salçanın ekşiliğini hissetmeyin. Ben yine bir yandan kavura kavura hazırlıyorum. Patlıcanlarım da nar gibi olmak üzereler. Hemen bir ilk turu alacağım. Yazın bilmiyorum sizler de benim gibi misiniz?
Ben böyle yazın çorba, ağır yemeklerden ziyade meze, işte böyle tantuni gibi daha hafif, daha lezzetli, tek başına ana yemeği dolduran tarifleri tercih ediyorum. Mesela ben evde olsaydım şakşuka, yanına ayran, belki küçük bir şey daha yapardım, tamam olurdu. Ama size böyle bol bol farklı tarifler de göstermeye çalışıyorum. Bir yandan da bakıyorum patlıcanımın ilk turu hazır. Hemen onu alacağım. Şöyle bütün yağından kurtuluyorum. Kızartma tenceresi yaparken siz de böyle telli olanları tercih ederseniz benim gibi çok rahat edersiniz. Bunu dışarıda da doldurabilirsiniz ama ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Sanıyorum birazcık yağı kontrol etmek istiyorum o sebeple. Salçam yeteri kadar kavruldu. Bunun biraz yoğun bir sos olması gerekiyor. Hemen domates rendemi ekledim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ben buna biraz da su ekleyeceğim. Çünkü bu aslında benim püre gibi yaptıklarımdan hafif açacağım. Kıvamı size göstereyim. İzlerken siz de evde domates de kullanıyor olsanız rende ya da püre, ona göre ayarı yapın. Şimdi bunun içine tuzumu ekliyorum. Sadece soğanlar için biraz tuz koymuştum. Ben çok severim biliyorsunuz karabiber. Baran da alıştı karabiber yemeye. Sever miydin yoksa? Zaten seviyormuş. Kırmızı toz biberi birazcık çok kullanacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. İçine şöyle yavaş yavaş suyu ekliyorum. Ne çok akışkan olacak ne de çok katı. Böyle patlıcanların üzerine yayacağız bunları. İki kere su eklediğim için bir tık daha tuz ekliyorum. Ve her zaman domates rendesi kullanırken ben ne kullanıyorum? Kesme şeker. İki adet kesme şekeri de attım. Bunu niye koyuyorum? Domatesin ekşiliğini kırmak için. Sosum ufak ufak kaynamaya başladı. Bir tadına bakacağım. Hmm. Gayet lezzetli. Şeker domatesin bütün ekşiliğini kırmış. Salçası her şey yerinde. Şimdi altını kıstım. Bir beş dakika kaynayıp tam oturana kadar, patlıcanım da kızarana kadar bunu pişireceğim. Benim sosum hazır, nefis oldu. Bakın kıvamı aynen böyle olacak. Detaylı detaylı gösteriyorum. İkinci tur patlıcanım da kızardı. Onu da alıyorum.
Üçüncü turu da arkada Zeliş bana kızartacak. Onu hiç beklemeyelim çünkü çok heyecanlanıyorum. Çok da sabırsızlanıyorum. Ne dedim? Bu bizim evin şakşukası. Ben böyle sosu üstünde bekletip patlıcanları yumuşatmayı sevmiyorum. Dolayısıyla porsiyonluk hazırlıyorum. Ne kadar yenir diye düşünüyorsam o kadar. Kızarttığım patlıcanlar bakın kağıt havluda bütün yağını aldım ve hala çıtır çıtır. Tabağıma, meze tabağıma daha doğrusu patlıcanlarımı koydum. Bence biraz daha koyabilirim. Şimdi hazırsanız hazırladığım bu sostan üstüne döküyorum. Bakın sarımsaklar nasıl görünüyor. Ben çap çap yutkunmaya başladım. Yayını kesip devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Üstüne de bol miktarda maydanoz. Farklı yorumlanmış klasik bir tarif.